<laughs> Seni yaramaz. Reçel. Bırak tamam oynasın azıcık. Ne yapıyor orada? Seni yaramaz. Çek bakayım ipi.
Ay.
Aycını çek bakayım.
Gözüm geldi.
Çek bakayım Aycı. <laughs> Seni yaramaz. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Dur. Yakaladı. Yakaladı.
Bana versene. Bana versene.
Yaramaz kediciğim benim. Evet, Reçel geldi böyle dolabın arkasına saklandı. Yaramaz Reçel'im Mira'dan kaçtı geldi buraya. Kimse dokunmasın diye. Böyle halıya çıktı <laughs> arkadaşlar. Kız niye kaçıyorsun bizden? Bir de şu araya giriyor. Oraya da saklanıyor. Oraya biz çanta koyduk böyle girmesin diye dolabın arkasına. Ama yine giriyor oraya. Değil mi yaramaz? Aşkım. Haydi sen burada birazcık otur o zaman.
Bakalım ıslatmış. Kedi mama mı yiyor?
Hı hı.
Kediye ödül maması veriyoruz. Birazcık sık. Reçel. Mama mı yiyorsun sen?
<laughs> Kaçırmış.
Ağlıyor, bu da altını ıslatıyor. Ay poşeti değecek. Nerede senin? Cry
Böyle. Anne de değil.
Bırak otursun biraz. Crybaby'ye de süt veriyoruz. Crybaby'mizin emziği nerede? Kayıp mı? Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz ağlıyor, bu da altını ıslatıyor.
Gözümüze bakma.
Mira artık sen bir anne ol.
Neyse.
Reçel uyumuş.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Mira ile kedimiz için e, çim ekeceğiz. E, çim setimiz burada. Bunun için yapıyoruz. Çünkü bizim reçelimiz, kedimiz her zaman çiçekleri koparmaya çalışıyor. Yapraklarını yemeye çalışıyor. Ve kediler için özel çim e, böyle ekmek gerekiyormuş arkadaşlar. E, ki kedilerin e, sindirim sistemini rahatlatsın. E, mide sağlığını koruması için. Bir de arkadaşlar kediler kendilerini temizlerken e, tüylerini yutuyor ve bu tüyleri rahatça çıkarması için, içinde yumak oluşmaması için e, böyle kediler için çim ekiyorlar. Biz de bundan yapacağız şimdi Mira'yla. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, ilk önce bu gübrelenmiş toprak var elimizde. Bunun yarısını boşaltıyoruz kaba. Boşaltalım Mira.
Bunu şimdi açayım mı?
Yarısını, evet, açık zaten ağzı aşkım benim. Bak açık. Boşalt yarısını kaba.
Açmış mı tabakları?
Hı hı, açılmış.
Çok sıkacağım galiba.
Dök bakalım, dök dök, ben sana dur diyeceğim. Evet, bu kadar yeterli.
İyi, çok sıkıcı.
Evet. Çok değil, yeterli bu kadar zaten. Evet, şunu böyle dağıtalım. Eşit olsun. Evet, şimdi bunun üzerine de ne yapıyoruz? Hemen çim tohumu var.
Hı.
Evet, bu çim tohumların tamamını toprağın üzerine yerleştireceğiz, dökeceğiz.
Evet. Bunu da dök bakalım aşkım.
Açık. Hepsini mi?
Aha, hepsini ama böyle de etraflıca dökeceğiz. Dur ben yapayım ya da ki.
Dur ben dökeceğim. Ben yapacağım ama.
Sadece bir yeri değil aşkım, her tarafı dökmemiz gerekiyor şöyle.
Ben de ben de bunu dökeyim. Ben de senden dökeyim.
Dur anneciğim, iki dakika durur musun bebeğim?
Anne. Şimdi dökme.
Vereceğim sana da vereceğim.
Ben de senden dökeyim.
Eşit dağılsın diye. Al bakalım, geriye kalanı da sen dök.
Bitmeden önce.
Şöyle kenarlara da dök.
Hepsini mi? Hepsini.
Evet, hepsini dökebilirsin artık. Kenarlara dök. Evet. Yanlara da dök, şu köşelere aşkım. Şimdi evet, hepsini boşalt. Bu kenara da. Evet, bitti. Şimdi böyle dağıtalım. Kenarları da gelsin arkadaşlar. Bakalım şöyle oldu. Şöyle kenarları da gelsin. Şimdi bunun üzerine tekrar bu topraktan dökeceğiz. Dök bakalım aşkım. Hepsini dökebilirsin artık.
Hepsini mi?
Aha, hepsini dök. Dök dök dök. Dök, içinde kalmasın. Evet, böyle oldu. Bir saniye bebeğim. Bunu da böyle çimlerin, tohumların üstünü hemen böyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar biz bunun üzerine e, bir bardak su koyacağız ıslansın diye. Ve bunu takip edeceğiz. Zaten dört ile yedi gün arasında bu çimler çıkmaya başlayacak ve uzamaya başlayacak arkadaşlar. Daha sonra e, reçel bu çimlerden yiyecek.
<laughs>
Reçelimiz için çim yapıyoruz. Evet, şimdi bir suyu dökelim hemen üzerine.
Ben dökeceğim.
Dök bakalım aşkım.
Hepsini mi dökeceğiz?
Hepsini dök ama yavaşça dök, olur mu annem?
Tamam.
Yardım edeyim istersen.
Etme.
Etmeyeyim mi? Yavaşça. Evet, şuralara da böyle etraflıca dökelim. Evet. Bakalım yeterli mi?
Dökülü.
Bir şey olmaz ondan. Şöyle bakayım. Evet, yeterli bu kadar arkadaşlar. Şimdi biz bunun bu kabın üzerine bu fileyi geçireceğiz. E, çimler çıktıktan sonra bu filenin arasından e, yukarıya doğru çıkacak, büyüyecek. Uzamaya başladıktan sonra. Ve reçel bu toprağa dokunmasın diye bu file gerekli arkadaşlar. Çünkü kediler bazen toprağı da yiyebiliyor. Bu yüzden hemen bunu da kapatacağız üzerine. Kapatalım. Evet arkadaşlar, fileyi de Mira ile beraber geçirdik. E, çimler uzamaya başladıktan sonra bu deliklerden yukarı doğru çıkacak ve hazır olacak. Biz de reçele vereceğiz. Evet, şimdi biz bunu balkona koyacağız arkadaşlar. Balkonda dört ile yedi gün arasında artık çıkmaya başlayacak inşallah. Koyalım balkona.
Ben
Evet, balkona biz böyle camın kenarına koyduk arkadaşlar. Her gün bunu gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Mira Reçel'le oyun oynadı. Ee, beraber oyun oynadılar, koştular. Daha sonra Reçel için çim ektik. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.